Evet arkadaşlar. İş Sağlığı Güvenliği Yönetim Sistemi'nde girdiler neler? 1.
Kontroller.
2.
İş izinleri.
3.
isg denetimler.
4.
Eğitimler.
5.
Tatbikatlar.
6.
Depremler.
7.
Risk değerlendirme.
8.
Uyarı ceza.
9'u kim söyleyecek acaba? Söyle.
Acil durum eylem planı.
Bir alkış alalım. Acil durum planları. Arkadaşlar acil durum deyince aklımıza ne geliyor? 1.
Sel.
Sel. Geç. Başkası 2.
Yangın.
Yangın. Geç. Aynısını söyleme. Başka. 3.
Deprem.
Deprem.
Deprem. 4.
Doğal afetlerde
Doğal afet fırtına mı diyelim?
Evet.
Fırtına. 5.
Sabotaj.
6.
Savaş.
İş kazası.
Sabotaj. İş kazası. Evet. Arkadaşlar acil durum planlarımızda ne yapmamız lazım? İş sağlığı güvenliği yönetim sistemi kapsamında belirlememiz lazım. Doğru mu? Buna göre de iletişim planı oluşturacağız. İç paydaşlar, dış paydaşlar. Diyelim ki iş kazası oldu. Bu bir acil durumudur.
Acil durum.
Acil durumdur. Diyelim ki ayak kırılması oldu. Revir müdahale etti. Dış paydaşımız ne? Hastane, sağlık kuruluşu, ambulans değil mi?
Evet.
Diyelim ki bir vaka var, adli bir vaka var. Kolluk kuvvetleri, dış paydaş. Başka? Yangın var. Dış paydaşımız ne?
İtfaiye.
İtfaiye. Arkadaşlar iş sağlığı güvenliği yönetim sisteminin girdilerinden bir tanesi de neymiş?
Acil durum.
Acil durumlar.